Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır görmeyeli. Bugün yine sizlerle birlikte olarak sizlerden gelen sosyal medya üzerinden istekleri değerlendirmek istedim. Bazen çoğunlukla bu aralar yorumlar kapanıyor uzun bir süredir. Bunun için kusura bakmayın, YouTube'dan kaynaklanan bir sıkıntı bu. E, konu sizlerden gelen en çok e, talepler üzerine genel ilişkiler için üçlü bir ilişki olabilir, ex partner olabilir, şu anda devam eden bir ilişki olabilir. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Duygusu, düşüncesi, eylem planı nedir ve olası gelecekte neler olabilir? Açılıma başlamadan önce de iletişim adreslerimi her zaman gibi hatırlatayım. Instagram üzerinden Fatos Tarot Danışmanlık adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Özel tarot okuması yaptırmak istiyorsanız, bilinçaltı okuması, bana özelden ulaşıp randevu almak istediğinizi belirterek tabii ulaşabilirsiniz. Şöyle e, bu defne yaprağı ve ada çaylarını burada hemen e, kartları arındırmak amaçlı şurada iki dakikada ve kötü e, enerjilerinizin gitmesi adına e, güzel temizlemek adına şöyle bir yakacağım. Tütsü, e, ada çayı şöyle üzerlerinden böyle arada tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Defne yaprağından ritüeller, bununla alakalı e, danışmanlıklarımda bazen dua, bazen ritüel önerileri e, vermekteyim kişilere göre. Şöyle yandığı kadarıyla arkadaşlar, e, bazen tutuşması zor olabiliyor. Şurada kenarda beklesin. E, kötü enerjilerin temizlendiği için e, gitti bile diyelim. Şöyle hemen destelerimi oluşturayım kenara alarak. E, iki desteği oluşturayım. Şöyle aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor? Size karşı duyguları, düşünceleri nedir? Eylemi ne olacak? Küs olanlar için barışma, iletişim var mı? Olacak mı? Ne zaman olabilir? Ve gelecekte sizi ne bekliyor? Genel bir açılımdır arkadaşlar. İlişki açılımı şeklinde şöyle genele hitap eden bir açılım yapacağım. İki e, desteden de yararlanarak. Bir tanesinde Rumi'den, ikisi de e, zaten aynı anlamları içeriyor. E, dokuzar tane kart seçeceğim. Bakalım. Ve diğer kehanet kartlarından da seçebilirim.
Burada önemli olan rezone olmak, beğenmek, yorum yapmak, yorumlar açık olduğunda ve e, yorum yapan kişilerin, beğenen, yorum yapan ve abone olan kişilerin enerjisini dahil ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da hatırlatayım. Alma verme dengesi adına. Çünkü burada bir emek sarf ediliyor. O yüzden de hem kanalıma verdiğim bir e, değer için hem de sizlere daha verimli olmak adına beğenen, yorum yapan, devamlı izleyen kişilere de teşekkür ederim. Üçer tane de şöyle kehanetlerden, enerji kehanetlerinden seçtim. Arkadaşlar şöyle kamera, e, kamerayı düzelteyim. E, İki desteği oluşturdum. Üstteki destemi, alttaki destemi. Ee, üzerlerine de obje koyabilirim sizin seçmeniz adına ve ondan sonra anlatayım sizlere. Buraya kalpli olan kalbi koydum. Üstüne de görmeniz adına şöyle deniz kabuğunu koydum. Kalpli olan deste mi, deniz kabuğu olan deste mi, alttaki mi, üstteki mi? İkisi de e, beyaza yakın. Ben alttan başlayacağım. Kalpli olan desteden başlayacağım. Arkadaşlar umarım seçmişsinizdir. Hemen başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişiyle durumlar ne olacak? Beni izleyen, beğenen, yorum yapan ve abone olan kişilerin ilişki durumlarına yönelik bir açılımdır. Kolektiftir. Kendinize en uygun hissettiğiniz şeyleri alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle şunu şuraya koyarak size anlatacağım. Şimdi aklınızdaki kişiyle olan duruma baktığımda e, özellikle bazı konularda havada kalan, askıda kalan ve e, aklınızdaki kişiden beklediğiniz hareketi görmediğiniz durumlar olmuş olabilir. Bir e, kararsızlık, uzaklaşma ya da üçlü bir durumun içine girme gibi e, daha çok sizi uzaktan takip ettiği, harekete geçmediği bir durumun içinde ilişkiniz zorlu bir ilişki olabilir. E, yani aslında size karşı aklınızdaki kişinin duyguları, sevgisi var, duygusal e, yapıda bir kişi. Bazı konularda akışa bırakmanız, akışta kalmanız ve sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor bu dönemde. Ya da etrafınızdaki profesyonel birinden ya da e, dişi anne figüründe de olabilir birisinden bir yardım alabilirsiniz, sezgileri kuvvetli birinden.
Bazı zorlukların, bazı engellerin aşılması gereken şeylerin olduğunu düşünüyor. Bazı çatışmalar e, mevcut, ilişkinizde uzaklaşmalar. Daha çok e, dediğim gibi bir ayrılık durumu olmuş olabilir. Bu destenin enerjisine baktığımda bir uzaklaşma durumu. Ama ufak bir teklifle size gelmek istiyor. Bir mesafe varsa bunu aşarak gelmek istiyor. Birbirinize karşı destekleyici bir hem destekleyici hem duygusal anlamda bir bağınızın olduğunu, maddi manevi birbirinize destek, sevgi ve ilgi vererek birbirinize büyüttüğünüz, yardım ettiğinizde gözüküyor. Bir ciddi anlamda böyle sizinle alakalı uğraştığı, yoğunlaştığı bir konu olabilir. Artık somut anlamda bir gelişme, bir ışık doğabilir. Yani bir, bu ilişkiyle alakalı sıkıntılar varsa ve bir başlangıç gözüküyor. En erken bir vakit içinde bir iletişim başlangıç ve bir iki vakit içerisinde de kutlama, anlaşma, bir araya gelerek duygusal bir bağın olduğu için aranızda ne kadar zorluklar olsa da araya giren uzaklaşmalar, mesafeler olsa da teklifle gelmek istiyor. Arada den, çatıştığınız konular varsa bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle ego çatışmalarınız olabilir. Bir daha çok bir rekabet içine girme, daha çok rakipleriniz de olabilir. Birbirinizle savaşmamanız ve e, iletişimi, e, iletişiminiz tekrardan düzelebilir bir vakit içinde. E, bir hafta, bir ay gibi bir süreç olabilir bu. Ve e, dengeyi bulamadığınız konular da varsa aranızda e, alma verme dengesi açısından bu ilişkide biraz e, adımlarınıza dikkat edin. Maddi manevi anlamda bir yoksunluğunuz varsa ciddi anlamda bir e, aile kurma ya da sizi ailesi gibi e, gör, görüyor da olabilir bu kişi, aklınızdaki kişi. Uyum, e, ruh ikizliliği, ruh eşliliği gibi bir durum da olabilir. Bir anlaşma, kutlama gözüküyor iki vakit içinde. İki gün, iki hafta olabilir bu. Havada kalan, askıda kalan, beklemede kaldığınız konular varsa, yani boşa beklediğinizi düşündüğünüz konular varsa bunlar aşılacak. Bütün e, zorlu bir ilişki, ne kadar zorlu bir ilişki olsa da çatışmalar, araya giren mesafeler ve diğer e, kişiler ya da e, zorluklar olsa da bunların el ele verdiğinizde çabayla uğraşarak e, bir tatlı bir sonuca bağlanacağına, birazcık hamlelerinize dikkat etmeniz gerektiğine, bir ilişkinizin bir e, satranç oyunu gibi zorlu bir ilişki olduğuna ama e, uğraşırsanız, çabalarsanız da bunun karşılığında bir e, Aydınlığın gözükeceğine, yani olumlu anlamda gelişmelerin, çabalarınızın karşılığını, ay doğacağını, güneş doğacağını gösteriyor. Yani akışta kalın, sezgilerinizle güvenin diyor. Ee, zorluklar için aşamayacağınız zorluklar yok. Bu kişinin size karşı sevgisi var. Aranızda bir bağınız var. Daha çok toy ve özellikle bir kişi de olabilir. Genel anlamda bu destede baktığımda su grupları var. Kupaların içi olanı Azize ve kupaların ikilisi. Ve e, ateşler çoğunlukla çıkmış. Asaların üçlüsü, asaların yedisi, yedilisi, asaların beşlisi. E, bunlarla bağlantılar daha çok çıkmış ve büyücü kartı. Aranızda iletişim sıkıntısı varsa düzelecek. Her şey ciddiye gidebilir. Yani aşamadığınız konularda sizden daha profesyonel olan insanlardan yardım almanız gerektiğini, bundan çekinmemeniz gerektiğini gösteriyor. Ve sonucunda da bir her şeyi yola koyarak düzeltme, yine birbirinizle olan aranızdaki denge konusuna özellikle dikkat etmeniz gerektiğini vurgu yapıyor kartların genelinde arkadaşlar. Yani bu deste adına böyle çıkmış ve buradan hemen e, esmalarla ilgili, kupalarla ilgili çıkmıştı. Hemen size ne e, yapabilirsiniz? Kupaların ikilisi. Bunun e, kupaların ikilisi çıkmıştı. El veli dost anlamına gelen bu esmayı çekebilirsiniz. Yani uyum için, birliktelik için, uzlaşma için, buluşma, anlaşma için. Ruh ikizliği, ruh eşliği durumu da olabilir. Çünkü hem e, aile kurma, e, bir bağlantı ve e, daha çok akışta kalmayla alakalı durumlarla olduğu için, zorlu bir ilişki olduğu için de e, bazı şeylere el ele verirseniz aşamayacağınız gücün olmadığını gösteriyor. Bu deste adına böyleydi arkadaşlar. Umarım hepiniz adına olumlu gelişmeler yaşanır. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz kendinize en uygun hissettiğiniz mesajları. Şöyle hemen diğer deniz kabuğunun olduğu desteğe bakacağım. Şöyle deniz kabuğunu da şuraya koyayım. Öncelikle şunları açarak size göstererek anlatacağım. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Bu desteğe baktığımda aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Öncelikle aklınızdaki kişiyle geçmiş dönemde büyük bir sarsıntı, bir yıkılma, bir ayrılık, bir kopuş başlanmış olabilir. Yani daha çok sonlanma enerjisine, bölünme enerjisine, kopma, korkuları, kaygıları var aklınızdaki kişinin. E, kafası bin bir parçaya bölünmüş halde aslında size karşı e, sevgi yoğunluğu, duygu yoğunluğu var bu aklınızdaki kişinin ve sizle bir e, tekrar bir yani bir teklifle gelmek, duygusal bir teklifle gelmek istiyor. Size karşı duygularını dökmek için bir anlaşma da yapmak istiyor. Bir topluluk, bir hareket var. Yani bir topluluk içine girme veya bir konuşma, bir masa altına gel, bir masa etrafında konuşma, topluluk içinde tekrar bir karşılaşmanız olabilir. Hareketi, harekete geçeceği gözüküyor ve tekrar dengeyi, adaleti de sağlamak isteyebilir aklınızdaki kişi. E, bu sıkıntıları, kaygılarını, korkularını aşarak, enerjisi yani kötü enerjide olduğu durumdan çıkarak en erken iki vakit içinde bir kutlamanız, bir anlaşmanız, bir e, uyum durumunuz gözüküyor. Tekrardan duygularını dökebilir. Size karşı sevgisi var demiştim. Ve en geç altı vakit içinde de bir ilerleme olabilir ilişkide. Bir zafer kazanılması, ilerlemesi, ilişkinizin etrafınızdakilerinle birlikte bunun bir kutlamasını da yapabilirsiniz. Yani etrafınızdakiler bunu görebilir. Bir topluluk içine girme, kalabalık içine girme gözüküyor. Hep birlikte bir e, bir parti olabilir, bir e, iş ortamı arkadaşlığındaysanız ya da yani e, beklediğiniz şeyleri onurlu, güzel bir şekilde yürüdüğünüz bu yolda e, ilerlemeler olabilir. Yani sizle ilgili tamamlandığını ve size karşı artık hızlı adımlarla harekete geçmek istediğini e, görüyoruz. Bazı konularda bir güven durumunuz da olabilir. Aklınızdaki kişinin sakladığı bazı durumlar, bazı konularda güvenle ilgili sıkıntılar olabilir. Aranızda karşılıklı korku ve e, bölünen enerjiler var. Ama e, bunun da bir mahkemesi, bir muhakemesi yapılacak ve bir e, ilişkiyle alakalı bir şans verme, yeniden bir başlangıç yapma ve tekrar güzel e, bir uyanış yaşadığınız, yani bütün artık bütün saklı gerçekler, e, sırlar neyse bunlar meydana çıkabilir bu mahkeme sonrası ve tekrardan yeniden bir doğuş başlangıcı gösteriyor bu aynı zamanda.
Yani yine burada bir haber gelmesi durumunu, bir masaya oturma durumunu, e, karşılıklı yine burada topluluk içinde e, duygusal bir yükselişi e, gösteriyor. Bütün bölünmüş bu sıkıntılı enerjilerden atlatılarak, geçmişteki yıkımları e, atlatarak daha da e, böyle dengeyi bulma enerjisiyle aklınızdaki kişi dengeyi, adaleti sağlamak isteyebilir. Bu desteğe de yine su grupları var. Kupa kralı, kupa ikilisi, kupa dokuzlusu ve e, kılıç, kılıçlardan da çıkmış iki tane. Ve yine değnekler var ikişer. Hepsinden e, çıkmış bütün kartlardan. E, su, hava veya ateş özellikle olabilir. Değnek şövalyesi, kupa kralı, kılıç kralı. Daha çok böyle yönetmeyi seven, hareketli atak, cesur özellikle, adaletli bir kişiyi temsil ediyor, mantıklı, kararlı. Duyguları, sevgisini dökecek, karşılıklı bir anlaşma, ruhsal bir e, uyum anlaşma sağlanacak. Yine burada aranızda bir e, ruh ikizliliği durumu da olabilir. Ruh eşliliği, ruh ikizliliği durumu. E, sevgisi, duygusu yoğun bir kişi size karşı. Bazen sert özellikle savaşçı özelliği öne plana çıkabilir. Bunları bastırarak. Ama e, sonuç olarak yeniden her şeyin bir e, tatlıya bağlanarak, konuşularak yeniden birbirinize şans verdiğiniz durumlar, tamamlanmalar gözüküyor. iki ila altı vakit arasında en geç arkadaşlar bir zafer, kutlama, anlaşma, birbiriniz arasında duygusal bir alışveriş gözüküyor. Genel anlamda bütün bu kaygı oluşturduğu, aklınızdaki kişinin korku oluşturduğu durumlardan birbirinize karşı güvensizlikleriniz varsa bunlar da hepsi ortaya çıkacak ve güzel bir şekilde tatlıya bağlanacağı güzel bir onurlu bir yola beraber baş koyacağınız gözüküyor. Buradaki desteğe baktığımda da buradan da hemen şöyle olumlama e, verirsem kuantum kehanetinden hangisini? Korku vardı enerji kartlarından. Da, e, korkuları e, korkuya baktığımda kaygıları bırakıyor ve güvenmeyi seçiyorum. Yaptığım huzurlu seçimler hayatımı daha güçlü ve huzurlu kılıyor. Oldu, oldu ve oldu. Gerçek oldu. Şifa oldu şimdiden diyelim arkadaşlar. Ve e, onurlu yol, e, onurlu yol çıkmıştı. Niyet kartları.
Ben okuyabildiğimi. Onurlu bir yol, saygı ve takdir gördüğünüz bir ilişki. Ee, olumlamasına bakarsam, kendime öncelik vermeyi seçiyorum. Ben kendime bakmayı hak, e- hak eden gerçekten değerli biriyim. Yani kendime öncelik vermeyi seçiyorum. Ben kendime bakmayı hak eden gerçekten değerli biriyim. Oldu, oldu ve oldu. Gerçek oldu, şifa oldu ee, diyelim. Yani burada da daha çok kendinize saygılı olmayı, e, olduğunuz sürece bu kişiden adım göreceğinizi, arada bir bağın olduğunu, duygusal bir bağın olduğunu, gül kartları da çıkmış yine burada. E, ne kadar sıkıntılar varsa bunların da e, kendinize önem verdiğiniz sürece bunların aşılacağını ve karşı taraftan da istediğiniz adımları alacağınızı gösteriyor. Genel anlamda e, toparlarsak bu şekildeydi arkadaşlar. E, kendinize uyan açılım, yani e, konuları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Genel açılımlar için, özel açılımlar için yine bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden fatostarotdanismanlik Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com. Bu ve benzeri açılımlar için de YouTube'dan yorumlar kapalı olursa sosyal medya üzerinden veyahut da e, ulaşabildiğiniz yerlerden bana söylerseniz arada e, böyle açılımlarda yapmaktayım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzellikler sizinle oldu bile.